Evet arkadaşlar, şimdi sonarda balık yazdırdım. Bakalım e, sığ bölgeye geldim. L R F yapacağım. İnşallah düzgün bir şeyler alabiliriz. Evet, Jiki kovaladı mı? Kovalamış. <coughs> Oo, sürü yoğunlaştı. Güzel. Güzel. Hadi oğlum. Oo. Ah, koptu. Of, çok büyük bir şey atladı. Lider çok inceydi. Koptu. Of. Kalamayı duydunuz mu arkadaşlar? <laughs> Çok yine ince takımla gireceğim çünkü sığdayım. E, yapacak bir şey yok. Jigler gidecek ama <laughs> eğlencesine değeceğiz. Kalama sesi inşallah gelmiştir. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün nasibimiz fazla yok herhalde. Sabah e, çok dev bir orkide